Hoş geldin Are. Ne güzel adın var kız senin. Demesi güzel. Are.
Teşekkür ederim. Ama bir efkar kadar değil.
Eyvallah. Ne güzel oldu bu gece böyle be. Kadın kadına. Hem güzeliz hem çiçek. Sen şimdi Yaşar'la evleniyorsun. Müstakbel yengemizsin yani. Ama mutsuzsun be annem. Nedendir?
Of. Her şey çok karışık ya Efkar. Nereden konuşmaya başlayacağımı bilemiyorum.
Söylesem tesiri yok. Sussam gönül razı değil diyorsun yani. Bizi susmaya alıştırdılar be kızım. Hani erkekler diyor ya hep, kadınlar çok konuşuyor diye. Hep susturulduğumuzdan düşer bizim çenemiz. Ona bakma, öyle konuşma, onu yapma, onu sevme diye diye büyüttüler bizi. Zaten bu memlekette kadın olmak zor. Bir de üstüne biraz güzelsen, biraz tatlıysan yandın. Hele bir de biraz kafan çalışıyorsa. En tehlikelisi sensin.
Bizden ne istediler ya? Biz sadece sevmek, sevilmek istedik. Tertemiz bir aşktan başka ne istedik ki?
Aşkın hesaplanamayan bir zamanlaması var. Hep oradan gol yiyoruz bakma. Ya birine geç kalıyoruz, ya birine erken. Sonra yaş otuz oldu derken parmağında yüzük, kucağında çocuk, İsveç mobilyalar. Bir de o evin salonunda karton piyerlerin içindeki spot ışıkları aydınlatsın istiyoruz dünyamızı. Ama olmaz. Neden? İçin karanlık çünkü.
Aşk için hep imkansızı severler derler ya. Gerçekten öyleymiş. Başıma gelince anladım.
Başka yer gerek bazen. Başka zaman. Da. Benim anlamadığım, senin imkansızın kim? Yaşar mı?
Herkesin bir imkansızı var işte.
Buraya gelmem de bundan. Artık burada kalamam.
<laughs> Değil akırtıya bak. Peki Hare kız. Giden mi suçludur yoksa kalan mı? Bana sorarsan hep giden. Kalan ne yapsın? Gibi kalmış zaten. <laughs> Ulan. Bir insan koca bir aşkı kuru bir hoşça kala sığdırıp nasıl başka bir hayata geçer? Hayatım dediğini hayatından atıyorsun. Sonra bir de orada burada ben hala onu seviyorum diyorsun. Hare, gideceksen sevme. Seviyorsan da gitme zaten.
Ben kalsam da sevemem ki. Ama ben sevmek istiyorum. Kendimi tutamayacağımı bildiğim için gitmek istiyorum.
Ne diyor Yıldız abla? Tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım. Tamam be ya. Hadi.
Düşürdün aşkın narına, düşürdün aşkın narına, karıştırdın küle beni, attın yolun kenarına. Yar geçtikçe göre beni, attın yolun kenarına. Yar geçtikçe göre beni.
Kırda meleşir kuzular, kırda meleşir kuzular. Derdim çok yarem sızılar. Gönül sevdiğin arzular, götürsünler yare beni. Gönül sevdiğin arzular, götürsünler yare beni. Ecel gelir haktan ferman, ecel gelir haktan ferman. Can çekilir kalmaz derman. Ekin idim oldum harman, savursunlar yele beni. Ekin idim oldum harman, savursunlar yele beni.